Sevgili Hatay Son Haber TV izleyenleri, evet bugünkü son yayınımız. Bugünü sonlandırdık artık. Son yayınımızı çok güzel bir yerden yapıyoruz. Merdan Balıkçılık'tayız. Geldik, misafir ettiler bizi sağ olsunlar. Çok güzel bir lezzet. Balıklarını da ikram ettiler. Evet, öncelikle buranın işletmecisini kısa bir tanıyacağız. Buranın adresini vereceğiz. Mutlaka bu tarafa yolunuz düşerse ya da bu taraftan geçerken mutlaka uğramanız, görmeniz gereken bir tesis. İçinde çok güzel yerler var. Çocuk oyun parkları, hobi bahçeleri. Şimdi öncelikle işletmemize dönelim. İşletmemiz öncelikle kendini tanıtsın. Ondan sonra bunun adresini ve buradaki faaliyetleri anlatsın bize. İyi akşamlar.
Geldiniz.
Bizleri ağırladığınız için teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenlerimiz için öncelikle kendinizi tanıtıp tesisinizle ilgili biraz bilgi akışı sağlar mısınız bize?
İbrahim Sarı, Kahramanmaraş Balıkçılar Dernek Başkanıyım aynı zamanda. Deniz olmayan şehir Kahramanmaraş. Biliyorsunuz denize en yakın yerimiz. 3 saat biliyorsunuz.
Evet.
Burada balıkçılık yapmaktayız. Kahramanmaraş öyle bir şehir ki su bakımından dünyada üçüncü, Türkiye'de birinci olan bir şehir Kahramanmaraş. Su havzası bakımından Türkiye'nin en zengin kenti. Suyun olduğu her yerde balıkçılık olduğu gibi bizim Kahramanmaraş'ta da balık Türkiye'de ilk üçe giren bir şehrimiz var üretimde. İhracatla ve üretimde. Türk somonu ve alabalık Türkiye'deki en çok ürettiğimiz balıklardan, bölgede üretilen balıklar. Bu amaçla biz de 2019, 2017 yılından itibaren Kahramanmaraş Balıkçılar Derneği'ni kurarak her yıl tanıtımlar yaparak bu işte balık sektörünü Türkiye'ye tanıtmak ve Türkiye'deki üretimi Kahramanmaraş'ta, birçoğunu Kahramanmaraş'ta olduğunu anlatmak açısından bu şekilde bir yola başvurduk. Bu sayede bu şekilde işletmeler açtık, lokantalar açtık. Ben şu anda da Kılavuzlu Park'ta bu işletmeyi çalıştırıyoruz. Maraş Büyükşehir Belediye'miz tarafından bize tahsis edilen bir yerde çalıştırıyoruz. Şu an Maraş'a gelen, dışarıdan gelen olsun, halkımız, yerel halkımız olsun, uygun fiyata elimizden geldiği ölçüde balık tattırmaya çalışıyoruz. Yerel balıkları tanıtmaya çalışıyoruz. Üretmiş olduğumuz balıkları tüketmeye çalışıyoruz daha doğrusu.
Evet, tesisinizle ilgili biraz bilgi akışı sağlayabilir miyiz?
Tesisimiz hemen Maraş merkeze 10 dakika olan Kılavuzlu Parkı içerisinde yer alan Kılavuzlu Parkı diye geçiyor burası. Yaklaşık üniversiteye 5 dakika, merkeze 10 dakika uzaklıkta Kılavuzlu Park'ta. Saat sabahleyin 8'de açılıyor. Akşam 11'e kadar müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Bu işletmede yaklaşık 10-15 kişi çalışmaktadır.
Biz elimizden geldiği ölçüde Maraş halkına ve dışarıdan gelen, Kayseri yolu bize çok yakın, 2 kilometre gibi, dışarıdan gelen müşterilerimize elimizden geldiği kadar Maraş'ta ve denizde üretilen balıkları elimizden geldiği kadar tattırmaya çalışıyoruz. Mevsimine göre balıklar dizayn ediyoruz. Ustalarımız sizin de şey yaptığınız gibi, gördüğünüz üzere biz elimizden geldiği kadar üretmiş olduğumuz balıkları tanıtmaya çalışıyoruz.
Rezervasyon için bir telefon numarası paylaşabilir miyiz?
Tabii 0553 159 78 78 nolu numaradan bize ulaşabilirler. Buranın adresi, ayrıntılı olarak adresi Kılavuzlu Parkı Merdan Balık Evi diye yazdığımızda sizi Google buraya getirecektir.
Teşekkür ediyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık. Evet sevgili takipçilerimiz ve izleyenlerimiz, eğer nereye gideceğinizi, tatilinizi nerede yapacağınızı karar veremediyseniz bugün sizin için çok güzel araştırmalar yaptık. Sizin için Kahramanmaraş'ı gezdik, gezilecek yerleri, yemek yiyebileceğiniz, konaklayabileceğiniz yerleri sizler için gezdik, sizlere tanıtmaya çalıştık. Daha seçiminizi yapmadıysanız herkesi Kahramanmaraş'a bekliyoruz. Yarın sizler için gezimize devam edeceğiz. Takipte kalın. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.